Gençler selamlar. Bugün sizin için farklı bir video hazırladım. Bugün erkekler için arkadaşlar iki bin yirmi sakal kesme şekli. Daha define yüz için nasıl sakalımızı kesebiliriz? Daha define çene için, daha define jawline için sakalımızı nasıl keseceğiz? Nereden keseceğiz? Bugün onu göstereceğim. Birazdan geçeceğiz lavaboya. Makinemiz yanımızda. Hepsini göstereceğim. Ondan önce bana bir abone oluyorsunuz. Videoyu beğeniyorsanız beğeniyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonraki videoları nasıl yapmalıyım yorum atıyorsunuz. Çok güzel, çok tatlı bir video olacak. Ve şu an görüyorsunuz. Bakın sizin için uzattım. iki haftadır falan uzatıyorum. Bu şekilde şu an sakalım. O kestikten sonra before after yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Daha belirgin olacak mı çene kemiğim? Biliyorsunuz bu çene kemiği çok popüler ve çok dikkat çekiyor. Erkeklerin yüzünün daha böyle define olması son zamanlarda çok trend topic arkadaşlar. O yüzden biz de o tarz video çekeceğiz. Siz de çene kemiğinizi sadece sakal kesme yönteminizle ve başka videolar çekeceğim çene kemiğini belirginle-, belirginleştirmek için. Sadece sakal kesme yönteminizle daha belirgin yapabilirsiniz. İnanmıyor musunuz? Gelin gösterelim. Evet gençler, Survivor'a gitmiş gibi oldum gördüğünüz gibi sakallarıma. Bakın aşağıda hiç almadım. Burası zaten komple gereksiz. Hani buradan bir de birleştirenler var göğsüyle biliyorsunuz. Burası komple gereksiz. Buraları keseceğiz. Şuraları keseceğiz. Nasıl izi attığımı söyleyeceğim. Dudağın üstündekileri alacağız arkadaşlar. Şimdi nasıl iki bin yirmi trend sakal kesildiğini size şimdi hepsini adı aşama aşama anlatacağım arkadaşlar. İyi dinliyorsunuz. Makinemiz burada, Braun'la. Sponsorluğumuz yok. <laughs> Arkadaşlar şimdi ilk başta kalemi de getirdim yanımda. Şimdi ilk başta ne yapacağız biliyor musunuz? Kalemi böyle koyuyoruz arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Kalemi böyle koyuyoruz. Şuradan geliyoruz. Üstte olanları alıyorum. Bakın şöyle kulağıma dayıyorum. Şu şekilde kulağımın hizasına doğru daha böyle simetrik olsun diye, paralel bir şeyim olsun diye kulağım hizasından böyle görüyor musunuz? Dayıyorum ve bunun üstüne bakın şuralar gereksiz. Onları alacağım şimdi. Hazır mısınız? Bakalım şimdi. Şöyle geldim. Üst tarafa aldım. Buraları biraz. Buraya aldım değil mi? Şimdi onun dışında hemen şeyi göstereceğim. Ee, dudağımın üstüne dudağıma geliyorsa onları alıyorum bakın. Dudağıma gelen vardı biraz, onları aldım. Şimdi aynısını buraya yapacağım bakın. Tekrar elimle çiziyorum. Bakın buradaki fazlalıkları görüyor musunuz? Bakın gereksiz onlar, üst tarafı. Şuraya alıyorum şimdi. Aldım. Bakalım şimdi. Bu şekilde. Güzel. Gayet iyi duruyor şu an. Biraz daha simetrik duruyor. Şu şekilde geldim. Şöyle aldım. Aynen öyle. Buraya da geldim, böyle aldım. Buraya da geldim, böyle aldım. Değil mi? Şimdi Şuralarınız, eğer sakallarınızın bu kısmı birleşikse daha güzel durur. Tabii ki benimkiler daha birleşmedi yaşım gereği herhalde. Buraların birleşmesi daha tatlı, güzel durur. Kirli sakal yapacağız zaten şu an dediğim gibi. Şimdi alt kısım bakın komple bıraktım ama hala nereden kesim o transition'ı yaptım, o geçişi yaptım, fade'i yaptığım yer şurası arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapıyoruz, çok önemli. Alıyorum bunu. Şimdi şunu yapanlar var. Bakın burayı iyi dinleyin. Şunu yapanlar var. Buradan alıp şöyle kesenler var. Arkadaşlar bu güzel durmuyor. Burası et yığını gibi duruyor. Burada biraz sakal bırakın. Daha tatlı. Ama şuradan, yani bakın şimdi kafamızı bu şekilde duruyorsunuz ya. Alıyorsunuz abi bunu koyuyorsunuz ya da parmağınızı alıyorsunuz koyuyorsunuz değil mi? Buradan aşağısını temizleyin. Neden? E burası zaten gereksiz boynun bu kısmı. Hem de aşağı doğru gidiyor. Hem de burayı kesince buradaki line'ınız daha belirgin olacak arkadaşlar. Çizginiz, jawline'ınız. Ve zaten sakalımız da şu an çok uzun. Bunu da biraz daha kesip kirli yap, yapınca daha belirgin, daha kemiğiniz ortaya çıkacak. Şuradan alıyoruz arkadaşlar. Çünkü ne kadar belirgin, daha böyle keskin hatlar verirseniz sakalınıza o kadar kemik belirginleşecek arkadaşlar. Şimdi ne yaptım? Dedim ki düz durdum, buradan vurdum değil mi? Düz durdum, buradan vurdum. Durdum, buradan vurdum. Şimdi buradan aşağısına arkadaşlar bakın. Buradan koydum elimi. Buradan aşağısına çizgi yapıyorum. Şimdi bakın buraya çizgi koydum. Buradan aşağısını komple gösteri götüreceğim arkadaşlar. Bu arada şey yapanlar var, oval şeklini verenler var. Hani böyle keserken diyor ki mesela buraları diyor daha aşağıdan, şurayı daha yukarıdan şöyle. Ben onu vermeyi tercih etmiyorum. İstiyorsanız yapabilirsiniz. Ben sadece aldığım yer arkadaşlar elime koydum burası. Bunu hepsini keseceğim. Şuraları söyleyeceğim. Bakın bu kemiklerin burayı kesme şeklim çok önemli. Buraları biraz daha şey yapacağım, ovalleştireceğim. Biraz daha pardon keskinleştireceğim arkadaşlar şuraları. Şöyle keseceğim. Göreceksiniz şimdi böyle çat diye alacağım. Kemik biraz daha ortaya çıksın diye. O detay da çok önemli. Onu ben hep yapıyorum, kullanıyorum. Devam ediyorum şimdi. Gayet iyi gidiyor. Bakın kenarlara hiç dokunmuyorum. Şimdi birazdan göstereceğim. Birkaç kez üstünden geçiyorum sadece kalan bir şey var mı diye böyle bir emin olmak için. Şu an fena gözükmüyor. Tekrar koydum baktım. Sanki doğru yerdeyim. Tekrar koydum baktım. Biraz daha. Şimdi. Şimdi. Magical kısmına geldik arkadaşlar. Sihir kısmına geldik. Şu an güzel durmuyor. Çünkü biraz daha kesmem lazım. Tatlı durmuyor. Şu an çok böyle şey duruyor. Aa, sakal oralardan kesilmiş. Aa tamam belli. Yine hala böyle hafif et yığınlığı var. Hissettiriyor. Şimdi zaten kısaltacağım. Kısaltmadan önce buralara şu çizgiyi çekeceğim arkadaşlar. Bakın şöyle çat diye keseceğim buraları. Göreceksiniz şimdi. Ondan sonra zaten hafiften ondan sonra şeyleri takacağım. Attachment'ları takacağım arkadaşlar. Numaraları takacağım. Sonra buralardan iki numarayla alıp şurada üç numaraya geçeceğim. Onları göstereceğim. Son aşamalarımız onlarda. Şimdi burası. Bakın. Şak. Çizgiyi vuracağım. Bakın. Gördünüz mü? Toparlıyorum buradan.
Böyle. Yeter, daha toparlamanıza gerek yok. Yani şeye çıkmanıza gerek yok. Çeneye çıkmanıza gerek yok. Aynısını burada yapıyorum bakın. Hop. Toparlıyorum. Toparladım. Ama bu kirli sakal değil. Bu uzunlukta ben de sevmiyorum. Bu dört numara falan olabilir, bilmiyorum. Belki beş numara. Kirli sakal dediğiniz iki numara, üç numara arkadaşlar yani. Ee, o yüzden bu uzunlukta sevmiyorum. Çok uzun. Şimdi başlayacağız almaya. Bir daha şöyle altı gözden geçiriyorum. Ne var ne yok. Aldık mı her şeyi? Bakıyorum. Güzel. Her şey yolunda gözüküyor. Bir daha şöyle elimle koyuyorum. Bakıyorum. Koydum. İyi gibi. İyi gibi. Güzel. Boyundaki çünkü gereksiz arkadaşlar burası. Boynunuzu kapamamıza gerek yok. Ama dediğim gibi bir daha söylüyorum. Şuradan şöyle alırsanız bu da hoş durmuyor. Suratınız güzel durmuyor arkadaşlar. O boyun farklı duruyor. Yüzünüz farklı duruyor. Böyle çok garip duruyor. Sanki boyun yüzünüz farklıymış gibi duruyor arkadaşlar. Evet Selma. Evet. Şimdi burayı, şimdi başlıyorum. Attachment'ımı kafam, kafamı değiştireceğim arkadaşlar. Bunun yerine iki numarayı takacağım ve yavaş yavaş yanlardan almaya başlayacağız. Gençler yanlardan başlıyoruz şimdi. Umarım makinemizin şarjı yeter. Yanlardan başlıyoruz. Buraları bu şekilde kestik. Şimdi yanları alıyoruz. Bakın altı kestik, gayet güzel duruyor. Yanlardan. Ne tarafa doğruysa arkadaşlar sakalım. Bakın burası daha aşağı, burası biraz daha böyle, biraz daha buraya doğru, biraz daha paralel gidiyor. Burayı böyle keseceğim. Burayı da böyle keseceğim arkadaşlar. Ne tarafa doğruysa daha rahat olur. Bakın başlıyorum. iki numarayla alıyorum bakın. Şöyle geldim. Şimdi buradaki püf nokta. Buraları biraz daha belirgin, çenemi biraz daha belirginleştirmek, belirginleştirmek için, biraz daha define yapmak için çeneyi üç ile alacağım arkadaşlar. Çok büyük bir fark yok. Çok küçük ama tatlı duracak. Çeneyi üç ile alacağım. Şu kısmı üç ile alacağım arkadaşlar. Onun dışında her tarafı iki ile alacağım. Bakalım. Hemen fark etti. Buraları da böyle çıkıyorum. Şimdi çok küçük bir detay ama çok büyük fark yaratabilir, fark yaratabilen bir şeye geçeceğiz. Buraları arkadaşlar üç numarayla kesiyorum. Biraz daha derinliği arttırmak için. Şu an hiç hoş durmuyor biliyorum. Burası şu an dört ya da beş galiba. Buralar iki. Ama burayı şimdi üç ile keseceğim. Göreceksiniz daha böyle hem transition tatlı olacak. Böyle fade tatlı olacak arkadaşlar. Şu şey yapmak. Burası biraz daha kirli sakal gibi duracak. Burası biraz daha tok duracak. Bakalım. Şimdi değiştiriyorum attachment'ımı. Her yerimde kıl oldu. Değiştiriyorum şimdi. Bakın takıyorum.
Şimdi hafif tatlı bir geçiş yakalamaya çalışıyoruz aralarında. Bakın bakın buradaki geçişi görüyor musunuz? Almaya çalışıyorum geçiş olsun diye. Şurası da aynı şekilde. Şöyle. Ve geçişi yapmaya çalışıyorum. Yine. Bu kadar. Gördüğünüz gibi. Son tuşları da yaptık. Şöyle jawline'ı da göstereyim. Bu şekilde. Şu an iki numara, burası üç numara. Geçiş de gayet güzel oldu. Çok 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 minik bir fark var. Gördüğünüz gibi buraya, burayla şurayla şurası arasında. Söyleyebilirsiniz farkı ama çok minik. Öyle çok belli olmuyor. Bizim istediğimiz de bu zaten. Son tuşları yapıyorum. Ve hazırız. Bence hazırız. İçeriye geçelim bakalım nasıl olmuş arkadaşlar. Gençler umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Bu şekilde sakallarınızı keserek daha keskin hatlar yaratabilirsiniz. Umarım bunu kullanırsınız arkadaşlar. Nasıl daha keskin hatlar yaratabileceğinizi, yüzünüzü nasıl daha keskin yapabileceğinizi, çene kemiğinizi nasıl daha belirgin yapabileceğinizi gösterdim size bugün arkadaşlar. Bakın farkı bir zaten before after yapacağım, görürsünüz arkadaşlar. Bu şekilde büyük bir fark oluyor. Um, çene kemiğinizi, onun dışında eğer videolar isterseniz çene kemiği egzersizleri ne yapmanız lazım onları da çekerim. Sakalınızı keserek en çok belirginleştirebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. O yüzden ben de bugün onu gösterdim size. Umarım memnun kaldınız. Bu şekilde benim kestiğim sakal iki ve üç numara kirli sakal olarak iki bin yirmi trendi zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım memnun kaldınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın videoyu arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz, faydalı bulduysanız, nasıl videolar istiyorsanız onun için de yorum yapın arkadaşlar. Lütfen abone olun. Daha güzel videolar çekelim, büyüyelim. Sürekli videolar geliyor her hafta zaten. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
And I got this soda. Remy Boyz that know us. Fast money don't slow.